Hepinize merhaba dostlar. Yine fiyat performans odaklı bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. İtopya.com işbirliğiyle 25 ürüne sahip bir kampanya duyurmuştuk sizlere. Gayet de beğenildi. Stoklar patır patır da tükendi. Şimdi ise hazır sistemlerden devam ediyorum. Giriş, orta, üst segment diye ayrı ayrı 4 tane sistem videosu yapacağız İtopya ile. Aklınızda bulunsun. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Video altına da güzel yorumlarınızı muhakkak yapın. Etkileşim için gerekli arkadaşlar. Çünkü YouTube çoğu kişiye artık bildirim göndermiyor. Yani YouTube bildiğiniz mantara bağlamış durumda. Hani bize söylenen şu, işte neydi? Aboneleriniz etkileşim içinde olsun, işte yorum yapsın, beğeni atsın ki o zaman onlara bildirim gider. Vallahi söylüyoruz ama ne kadar işe yarar bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi İtopya.com işbirliğiyle bu videomuzda Asus'un RTX 5060 ekran kartıyla DDR4'lü bir hazır sistem oluşturduk. Piyasaya baktığınız zaman RTX 5060 ekran kartlı sistemler hep DDR4'lü yapılıyor çoğunlukla. Kalkıp bu kısmı eleştirmeyin. Bunun da açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Dileyen DDR4'lüsüne, dileyen DDR5'lisine de yönelebilir. Fakat bütçesi düşük olan arkadaşlar için DDR4 ile oluşturuyorlar. DDR5 yaptığın anda fiyat anında 4000-5000 TL yükselebiliyor. Biz de sistemimizde fiyat performans odaklı olsun diye DDR4'lü oluşturduk. Fiyat ve stok bilgisine geleceğimiz zamansa toplamda 200 adet stok olacak ve fiyatı ise 24.999 TL. Tek tek toplamayla fiyat avantajına hiç bakmadım. Rakiplerdeki en düşük fiyatları baz aldığımız zaman şu an itopya.com ile çıktığımız bu sistem yaklaşık 4000 TL civarında bir fiyat avantajına sahip arkadaşlar diyorum ve vakit kaybetmeden sistemdeki bileşenlere geçiyorum. Çünkü eleştireceğim veya fikir vereceğim noktalar olacak. Bakın anakart tarafında Asus'un Prime B520 ME CSM modeli bulunuyor. Bu anakart Micro ATX standardında 64 GB'a varan 3600 MHz RAM'leri destekleyebiliyor. Bir adet NVMe M.2 slotu bulundurulmuş. AM4 soket yapısında da olduğundan ötürü Ryzen 5000 serisi işlemcileri kullanıyorsunuz. Çünkü Ryzen 5000'den sonra AMD AM5 soketlere geçti arkadaşlar. Anakart tarafında şöyle bir handikapımız var. PCI Express slotlarında ve NVMe slotunda PCI Express Gen 3 desteğine sahip. Burada bir darboğaz oluşturmuyor mu dediğiniz noktadaysa ekran kartı ve işlemci arasında bir darboğaz oluşturmuyor. Kullandığımız RTX 5060 ekran kartı zaten X8 veri yolunda çalışıyor. Gen 3, Gen 4, Gen 5 arasında RTX 5060 ekran kartında performans kaybı %1, %1,5 ya var ya yok arkadaşlar. Fakat dileyenler Gen 4 veri yoluna sahip yine AM4 soketli farklı anakartlarla da upgrade edip yükseltebilir bu sistemi. Ben tarafsız bir şekilde yorumlarımı belirtiyorum arkadaşlar. Kullandığımız belleklere de geldiğimiz zaman Lexar'ın Thor serisi her biri 8 GB'tan toplamda 16 GB kapasitede 3200 MHz RAM'leri var. Dual modül kullanmaya da özen gösterdik çünkü AMD'nin Ryzen 5000 serisinden tutun da AM5 soketli yeni işlemcilerinde bile dual RAM'ler ciddi manada performansa etki ediyor. Eğer RAM yükseltmesi yapacaksanız Yine Dual 32 GB'a arttırın, aklınızda bulunsun. Depolama kısmına geliyoruz. Burada Western Digital'in Green serisi 500 GB'lık bir NVMe M.2 SSD'si var. Bu SSD 5000 MB okuma ve 3500 MB civarında yazma değerlerini verebiliyor ama PCI Express Gen 3 veri yolundan ötürü benim yapmış olduğum testlerde 4 GB okuma ve 2800 MB civarında yazma değerlerini alabildim ki yine gayet makul. Oyunlarda falan hiçbir eksi unsur da oluşturmuyor. Bunu da belirteyim sizlere. Ama kapasite tarafında 1 TB'a yükseltmeniz benim şiddetle tavsiyemdir arkadaşlar. Geliyoruz kullandığımız işlemci tarafına. Asus'un Prime A520 ME anakartıyla AMD'nin zamanının ve hala fiyat performans odaklı Ryzen 5 5600 işlemcisini taktık. 6 çekirdek ve 12 izlek barındırıyor. Turbo Boost frekansı 4.4-4.5 GHz'leri de rahatlıkla verebiliyor. Günümüzün fiyat performansı Ryzen 5 7500F ile kapışamaz. Onu bir defa söyleyeyim. Çünkü Ryzen 5 7500F 5 GHz hızları rahatlıkla verebilen bir işlemci. Arada 500 MHz'lik frekans farkı var. Ve bu da haliyle oyunlarda FPS'i etkileyen bir unsurdur. Fakat RTX 5060 ekran kartlı DDR5 7500F'li bir sistem istiyorsanız kesenin ağzını açacaksınız ve 30 bin liraları gözden çıkaracaksınız. Öyle bir sistem de gelecek, hiç merak etmeyin. Fakat dediğim gibi bu videodaki sistem bütçe dostu arkadaşlar. Yani bütçesi kısıtlı olan kardeşlerimiz için. Geliyoruz kullandığımız ekran kartına. Asus'un Dual serisi RTX 5060'ı bulunuyor. Adından da anlayacağınız üzere çift fanlı bir yapısı mevcut. Yeni nesil geliştirilmiş fanlar sayesinde artık hem daha sessiz hem de daha serin çalışabiliyor. Hatta canlı oyun testlerinde göreceksiniz. Ekran kartı 60 derecenin üstüne neredeyse hiç çıkmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi gayet serin. Özellik tarafına geldiğimiz zaman yine Nvidia RTX 5060'ları 8 GB'lık belleklerle sundu. Ama tabii ki de GDDR7 belleklere geçti. Tüm modellerinde genelde üst seviyede bellekler farklı olurdu. Giriş seviyesi de farklı olurdu. Hani önceki nesilde GDDR6 veya GDDR6X'ti. Bunda tüm 5000 serisi de GDDR7 kullandı. Bu sayede bellek bant genişlikleri de arttı arkadaşlar. Ayrıca RTX 5060 ile beraber gelen en güzel özellik neydi? DLSS 4 ile sunulmuş olan Multi-Frame Generation. Desteklenen oyunlarda artık FPS artışını sizler ayarlıyorsunuz. 2x, 3x veya 4x diye seçenekler çıkıyor oyunda ve dediğim gibi 4 kata varan FPS artışları da elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm bu bileşenleri topladığımız kasaysa Phazon'un F11 Black modeli. Ön taraf boydan boya mesh ızgaralı, yan tarafında temperli bir cam bulunuyor. Gayet kompakt bir kasa ve dahil olarak 650 Watt 80 Plus bronz sertifikalı güç kaynağı da mevcut. Bu ekran kartı ve işlemciyi rahatlıkla besliyor arkadaşlar. İşlemci tarafında bir tane de soğutucumuz mevcut. Fazeon'un A1 adında. Hani stok fanı aratmayan bir soğutucu diyeyim. Hani RGB aydınlatması falan güzel ama soğutma performansını şimdi canlı oyunlarda göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, geldim CS2'ye. 250 FPS ortalama. Yer yer haritadan dolayı 200 FPS'lere düşüyor. Ya ben sıktım, niye ölmedi ya? Dediğim gibi haritadan kaynaklı bu. Ay, ekran kartı işlemci yükleri ortada. Ekran kartı çok yüke binmiyor bu oyunda. %60 yüklerde, işlemci desen %37 yüklerde. Ryzen 5 5600 işlemciyi zaten biliyorsunuz. Şöyle çömeleyim, hadi yürü. 6 çekirdekli güzel bir işlemci. Fiyat performans odaklı. DDR4 puh, herif çıktığı gibi vurdu. DDR4 bellekli olmasının çok bir eksisi yok. Onu bir defa söyleyeyim. Hani DDR5 olsa FPS en fazla hani %5 etkiler. Çok ağım şahım etkilemez. Hoppa. Ulan ula, yine arkamdan patates ettiler beni. Herif şimdi bir de dönüp beni vuruyormuş. Yeminle şok olurum. Neyse, vuramadı Allah'tan. Evet arkadaşlar, yani CS2'de ortalama 250 FPS civarında değerleri Full HD'de alabiliyorsunuz. Yer yer 280'lerde çıkıyor. Farklı haritalarda bu oran değişecek, bilginiz olsun. Dust 2'de falan daha yüksek FPS'ler verebiliyor. Mirage biraz daha düşük FPS aldırıyor. Buna yapacak bir şey yok. Hatta yer yer 300'e vurduğunda sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de Valorant yapalım. Bakalım orada ne alacakmışız. Geldik Valorant'a arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi ortalama 400 FPS civarında değerler alabiliyoruz. 450'lere falan da çıkıyor. Full HD'de yine en yüksek ayarlardayız. Ne oldu la? Aa, beni gördüler kesin. 300'e düştü. Niye böyle oldu? Ben de anlamadım. İşlemci sıcaklığı 86 derece. Yani şu Fazeon'un soğutucusu çok bir işe yaramıyor. Hani 5 derece falan fark ettiriyor. Vuramadım yine ya. Adamın üstüne sıktım ama ya. Şunu şuraya bir duvar kurayım abi. Şuradan ilerleyeyim. İnşallah ölmez, sağ kalırsak. Oley be, bir tane kill aldım sonunda ya. Abi mouse bildiğin drop yapıyor. Asus'un mouse'larında bu sorunu genelde yaşıyorum. Neyse, bir tur daha gireceğiz. Gördünüz değil mi? Hani drop sorunu olmadı. O yüzden mouse'umu, faremi kablolu bağladım. Neden bunu yaşıyorum bilmiyorum hala. Evet bak, FPS drop sorunum bile neredeyse çözüldü yani. Neyse abi bak 400-430 FPS. Ekran kartı %60 yüklerde, işlemci %50 yüklerde, sıcaklığı 87 ama ekran kartı gayet buz gibi 57 derece sıcaklıkta çalışıyor. Şurada bekleyelim. Millet gelirse falan. Şuraya bir bariyer kuralım, ne olur ne olmaz. Gayet güzel değerler. Ekran kartı 75 Watt güç tüketiyor. İşlemci desen 60 Watt. Şuraya buz atalım bir. Anam, bizim adamların olduğu yere attım. Benim hatam mı? O kadar acemiyim. Herifler aşağıda.
Allah. Hoppa, bir kill aldım. Aa, 2 kill aldım. Aa, alamadım. Tüh, öldük. Neyse arkadaşlar, Valorant'ta gördüğünüz gibi 350-400 FPS'i Full HD'de en yüksek ayarlarda alabiliyorsunuz. Geldik Black Ops 6'ya, yine en yüksek ayarlarda ve DLSS açık. Hoppa, var mı burada başka? Şu an yok. Allah, öldük ya. Bak, ekran kartı %96 yüklere çıkıyor. Şuraya bomba atalım. Bizim adamımız var ama bir şey olmaz. İşlemci de %97 yüklerde. Yani frekanstan biraz gol yiyoruz. Hani 4200, 4400'leri görüyor maksimum bu. Tekrardan şöyle silah değiştirmeye gerek yok. Hani Ryzen 5 7500 FD diğer 5'li bir sistem olsaydı frekans aralığı daha yüksek olacağı için daha iyi FPS değerleri verebilirdi. Yani hiç değilse dar boğaza uğramaz. Açıkçası 5600 biraz dar boğaz yapıyor. Ah be, tam vuruyordum. Neyse dur, şimdi onları patates edeceğim abi. Fakat DLSS ile beraber görüyor musunuz? 180-200 FPS muazzam ötesi bir değer arkadaşlar. Kim vurdu abi beni? Kim vurdu ya? Aa, arkasından vurdum. Hey, 3 tane kill. Yani görüyorsunuz hani DDR4'lü bu sistemle yine de DLSS kullandığımız zaman 200 FPS gibi değerleri yüksek grafikli oyunlarda alabiliyoruz arkadaşlar. Bu gayet güzel bir değer. Yani yabana atılacak bir değer değil. Bir de hadi şimdi Cyberpunk yapalım. Orada ne alacakmışız hep beraber görelim. Şuraya bir bombayı da atalım. Yine öldük abi, kapatalım. Geldik Cyberpunk 2077'ye, aynı sahneden oynayacağım. Önce ayarları göstereyim. High ve Ultra'da açtım arkadaşlar. Yukarı şöyle çıkayım. Bu oyunda DLSS desteği bulunuyordu. RTX 5000 ekran kartlarıyla DLSS 4'ten yararlanabiliyoruz ve Multiframe Generation'da açabiliyoruz. Hani Full HD çözünürlük için çok ahım şahım gerekli değil ama yine de biz kalite modunda DLSS açtık ve Multiframe Generation'da 4x'e getirdik. Göstergeyi şöyle açayım. Hani 5060'lı bu sistemde aldığımız FPS'i görün arkadaşlar bak. Şuraya yine bombayı atıyorum. Lan hadi. 250, 280. Ulan silahı çıkartmayı unutmuşum. Bak 250 FPS. Yine aşağı kısma doğru kaçayım ben. Şöyle tüfeğim vardı lan. Tüfeğim nerede? Heh, okey, tüfek de çıktı. Şuradan devam edeyim. Ekran kartı kullanımı %96'lara çıkabiliyor. İşlemci %86'larda. Bayağı işlemci yüke giriyor.
Şöyle etrafa yalandan sıkayım abi. Fakat işlemci sıcaklığı yine 92 derecelerde. Hani stok fandan ahım şahım bir farkı yok. Şu sesi biraz kısacağım. Çok açık. Harbiden çok ahım şahım farkı yok abi. Yani soğutucu keşke biraz daha iyi olsaymış. Tekrardan şuraya bombayı atalım. 300 FPS ya, daha ne olsun hani DLSS 4 destekli oyunlarda ciddi manada güzel FPS değerleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Amaç zaten burada Nvidia'nın RTX ekran kartlarının sağlamış olduğu avantajı sizlere göstermek. Hani neden Cyberpunk'ta yapıyorsun falan diyorsunuz ya. DLSS 4 var diye yapıyoruz arkadaşlar. Hani DLSS'in sağladığı FPS'i görün diye yapıyoruz. Yoksa hani amacımız başka bir şey değil. Fakat zamanla farklı oyunlar da ekleyeceğim, söz sizler için. Evet arkadaşlar, İtopya.com işbirliğiyle oluşturmuş olduğumuz fiyat performans odaklı RTX 5060 ve Ryzen 5 5600 işlemcili sistemimizin oyun değerlerini gördüğünüz gayet güzeldi. Ryzen 5 5600X olsaydı biraz daha güzel olabilirdi. Sıcaklık tarafına da geldiğimizde Asus'un Dual RTX 5060'ı gayet serin çalışıyor. Yani 60 dereceleri neredeyse hiç geçmedi. Ama işlemci için aynısını söyleyemeyeceğim. Yani Fazeon'un A1 soğutucusu stok soğutucudan hallice bir ürün. Çok yüksek performans beklemeyin. Şu an zaten yaz ayındayız. Oyunlarda gördüğünüz odamın sıcaklığı 26-27 derece seviyesindeydi. O yüzden gayet normal diyeceğim buna da. Yani bu soğutucuyla gayet normal ama bütçeniz varsa ekstradan kule tip bir hava soğutma almanız sizlerin yararına olur arkadaşlar. Açıkçası başka değinecek bir şey kalmadı. Kasa gayet güzel, hava akışı gayet iyi, donanımları iyi. Ama anakart tarafında yine vurgu yapayım, PCI Express Gen 3 yerine Gen 4 veri yoluna sahip AM4 chipsetli bir anakartta tercih edebilirsiniz diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer sistemler üst üste gelecek, aklınızda bulunsun. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.